1980'lerin başında annem ani bir karar alarak babamla evlenmiş ve Zeytinburnu'nda bir gecekonduya taşınmışlar. 10 yaşıma kadar orada yaşadık. Evlerimiz ahırdan bozma yerlerdi. Sadece Selma ablalarınki avludaki tek gerçek evdi. Diğer 4 aile resmen barakalarda yaşardık. En fenası da bizim evin banyo ve tuvaletinin dışarıda olmasıydı. Tüm ihtiyaçlarımızı komşuların bilgisi dahilinde gerçekleştirmek zorunda kalırdık bu yüzden. Her şeye rağmen evimizi de sıcakkanlı komşularımızı da seviyordum. Özellikle Selma ablayla eşi Hasan abiyi. Selma abla ev hanımıydı. Hasan abi ise balıkçı. Küçük bir teknesi vardı. Bir gün yeme, diğer gün balığa çıkar, kendilerince geçinir giderlerdi. Tanıdığım en hoş sohbet insandı Selma abla. Ufacık tefecik ama oldukça marifetli bir kadındı. Elini çabuk tutar, işlerini bitirir, sonra örgüsünü alıp komşularla muhabbet için avluya geçerdi. Herkes etrafına toplanıp yaşadıkları yerin gerçek hikayesini bir kez daha anlatmasını isterdi Selma abladan. Yaşım küçük olmasına rağmen yanlarından ayrılmaz, evin acıklı hikayesini dikkatle dinlerdim her seferinde. Selma abla uzaklara dalar ve konuşmaya başlardı. Osmanlı'nın son döneminde buralar bir köy ağasına aitmiş. Memleketinde malını mülkünü satıp İstanbul'a giderken yolda karşılaştığı kalabalık bir Bulgar göçmeni ailesinin en güzel kızını iyi bir başlık parası karşılığı alıp getirmiş. Genç kızı şu an bizim olan bu eve kapatıp avluya bile çıkmasına izin vermeden yaşamaya mahkum etmiş. Kıza karşı beslediği hastalıklı duygular yüzünden sevgisi bölünmesin diye çocuk dahi yapmak istememiş. Soranlaraysa çocuk insanın ömrünü çürütür. Sevdiği kadınla bir ömür geçirmek isteyen erkekler çocuk sahibi olmazlar demiş hep. Güzel kadının sonunda kendisini korkunç bir şekilde öldürmesinden sonra adı uğursuza çıkan bu evde kimseler oturmak istememiş. Hasan abiniz babadan kalma birikimiyle burayı satın alıncaya kadar.
Selma abla, maddi durumumuzun iyi olmadığını bildiği için Hasan abinin yeme çıktığı günlerin akşamı bizi mutlaka zargana yemeye çağırırdı. Hasan abi bu balığı lüfer avlamak için yem olarak kullanırdı. Kendisine bir kısmını ayırdıktan sonra kalanını pişirip hep birlikte yerdik. Selma abla zarganaya demir balık derdi. Balığını ayrı, yemyeşil kılçığını ayrı kızartır, hepsini yersen demir kadar güçlü olursun diye tabağımı tamamen bitirmem için beni teşvik ederdi. Annemle beraber balığın yanına güzel bir de salata yaparlardı, bol limonlu. Selma ablanın benden biraz daha büyük olan iki oğluyla oynardık o sırada. Yemek hazır olunca hep beraber yerdik muhabbet eşliğinde. Fırsat buldukça Selma ablanın evini dolaşmak en büyük eğlencelerimden biriydi. Evin bazı odalarında geçmişten kalan eşyalar bulunurdu. Onları inceleyerek hayaller kurardım. Salondaki eski duvar saati özellikle ilgimi çekerdi. Her saat başına gürültüyle haber veren antikayı izlemeye doyamazdım resmen. Fakat dokunmaya korkardım. Genelde çok rahat olan Selma abla, söz konusu o saat olduğunda bayağı gerilir, yaklaşmama bile izin vermezdi duvara. Annemle Selma ablanın yaptığı en ateşli sohbetler, kocanı mı yoksa çocuğunu mu daha çok seviyorsun sorusuyla başlardı. Selma abla, ben kocamı daha çok seviyorum. O hayatımda olduğu sürece yine çocuk doğurabilirim ama Hasan olmazsa benim için hiçbir şeyin önemi kalmaz derdi. Yine böyle bir tartışma akşamında annem sinirlerine hakim olamayıp yüksek bir sesle çocuğun çok daha değerli olduğunu, kocanın her zaman bulunabileceğini söylüyordu ki duvardaki antika saat büyük bir gürültüyle yere düştü. Hepimiz hayretler içinde kalmıştık. Selma abla panikle yerinden fırladı ve saate doğru koştu. Etrafa saçılan kırıkları toplamak için arkadaşına yardıma kalkan annem, koltuğun altına düşen bir şey fark etti ve çaktırmadan alıp cebine sıkıştırdı. Evimize döndüğümüzde cebine soktuğu minik defteri çıkaran annem, Selma ablanın saate yaklaşmamdan bile çok rahatsız olduğunu biliyordu. Defterin kapağını açarken, bakalım neymiş bu saati bu kadar özel kılan diye mırıldandı. Oldukça güzel bir el yazısıyla yazılmış eski bir günlüktü bu. Hızla ve merakla inceledi sayfaları.
Son sayfaya geldiğinde ağlamasını tutamayan annem artık yazıları yüksek sesle okuduğunun bile farkında değildi. Buraya geleli bugün tam 3 yıl oldu. Ailemi, ormanları, atları, dereleri, kısacası yaşamayı özledim. Artık dayanamıyorum. Bu adam kesinlikle bana büyü yaptı. Ondan nefret edip tiksinmeme rağmen dışarıda olduğu zamanlar büyük bir özlemle eve gelmesini bekliyorum. Burayı bir türlü terk edemiyorum. Bu nasıl bir esarettir ya Rabbim? Etrafımı saran duvarlar benim hem cennetim hem cehennemim. Ne zaman kaçmak istesem duvarlarda görüntüsü beliriyor. Sevgiyle kollarını uzatıyor. İşte o zaman çılgınlar gibi mutlu oluyor, her şeyi unutup burada kalmaya karar veriyorum. Fakat bir gün kesinlikle zincirlerimi kıracağım. Başka çarem yok. Yardım et bana Allah'ım. Yazı burada son buluyordu. Kalan sayfalar boştu. Annem ıslak gözlerle şaşkın şaşkın etrafa bakınarak yarın bu defteri mutlaka Selma'ya göstermeliyim dedi. Sonra da babamı içeri çağırmak için avluya çıktı. Çok geçmeden kavga etmeye başladılar her zamanki gibi. Artık hiç anlaşamıyorlardı. Babam sürekli annesinde kalıyor, evimize geldiği zamanlar tartıştıkları için çok geçmeden yine tekrar oraya dönüyordu. Bu durum benim için hiçbir zaman sorun olmuyordu. Çünkü ben annemle vakit geçirmekten yeterince keyif alıyordum ve babamla zaten birbirimize yabancıydık. Ailemizdeki kavga ortamı daha benim doğumumdan önce başlamıştı annemin anlattığı kadarıyla. Babamın istediği isme direnen annem sonunda kazanmış ve bana Ozan adını koymuştu. Doğumdan sonraysa annemin bana karşı olan düşkünlüğü babamı rahatsız etmişti. Kıskançlık yüzünden bir türlü varlığımı benimseyemeyen babam her tartışmalarında annemle aralarına girdiğimi söylüyordu. Bu lafa sinirlenip söylenmeye başlayan anneme kızan babamsa evden çıkıp uzun süre dönmüyordu. Ertesi sabah annem ilk iş olarak Selma ablanın evine gitti. Ben de peşinden koştum merakla. Kapı açıktı. İçeri doğru kafamızı uzattığımızda Selma ablayı kucağında kırık saatle yere oturmuş, duvarlara boş boş bakarken bulduk. Bizi görünce sessizce içeri davet etti ve konuşmaya başladı. Bu saatin içinde kesin yıllar önce burada yaşayan adamla karısının ruhları vardı. Hasan'ın balığa çıktığı bazı günler saat tam gece yarısını vurduğunda adam bana seslenirdi.
Karısını ne kadar çok sevdiğini, onu kaybetmemek için büyücü büyücü gezdiğini ve sonunda bu efsunlu saatle ona esaret büyüsü yaptırdığını, fakat kıymet bilmeyen karısının bir süre sonra kendisini duvardan duvara vurup kafasını parçalayarak intihar ettiğini anlatırdı. Kadın hiç konuşmazdı. Sadece içli içli ağlama sesini duyardım. Galiba biz dün akşam eş ve çocuk sevgisi üzerine tartışırken, onlar da saatin içinde hapsoldukları dünyada aynı konu üzerinde kavga ediyorlardı. Nasıl ya da neden bilmiyorum ama sanki aşağı atlamışlar gibi bir şekilde saat düştü ve kırıldı. İyi de oldu aslında. Artık ses gelmiyor saatten. Hem onların ruhları kurtuldu hem de benimki. Lafını bitiren Selma abla iç çekti. Annem yavaşça arkadaşına yaklaşıp elindeki günlüğü kucağına bıraktı. Sonra da sessizce evimize döndük. Gece yarısı annemle babamın seslerine uyandım. Yine kavga ediyorlardı fakat bu sefer garip bir sakinlik vardı ortamda. Tartışmalarını biraz daha dinledikten sonra boşanma kararı aldıklarını anladım. Babam çalışmak için işçi olarak Libya'ya gidecekti. Biz de maddi açıdan oldukça iyi durumda olan annemin ailesinin yanına taşınacaktık. Sevinç çığlıkları atmamak için zor tutmuştum kendimi. Artık kavga edemeyeceklerdi. Ayrıca oyuncaklarla dolu kocaman bir evde yaşayabilecektim. Hem gördüğüm kadarıyla annem ve babam da aldıkları bu kararla rahatlamışlardı biraz. Yatağıma hevesle dönüp uykuma kaldığım yerden devam ettim yüzümde gülümsemeyle. Ertesi gün annem boşanma kararını anlatınca Selma abla çok üzüldü. Annemle dostluğunu gerçekten önemsiyordu. Ama annem artık daha fazla dayanamayacağını, hem maddi hem manevi açıdan mutsuz olduğunu söyledi. Babamın kendi iş yeri var, gider onunla birlikte çalışırım, bu eziyeti çekmeme gerek yok dedi. Selma ablanın gözleri çoktan dolmuştu. Önce yavaş yavaş, sonra hıçkırarak ağlamaya başladı. Annemin boynuna sarılarak yanaklarından öptü ve "İşte sana aylardır bunu anlatmak istemiştim can arkadaşım" dedi. Annem hiçbir şey anlamamıştı. Selma ablanın ellerinden tuttu ve ne demek istiyorsun der gibi yüzüne baktı merakla.
Hani diyordum ya sana kocam çocuklardan daha önemli diye. Tam o sırada annem araya girdi. Ben de sana onu soracaktım. Belki de adamın zamanında yaptırdığı büyü yüzünden öyle düşünüyordun. Şimdi anlıyorum. Hiç mantıklı değildi zaten kocanı çocuklarından daha çok sevmen. Saat kırılınca kesin büyü de bozulmuştur. Selma abla ıslanmış yüzünde hızla beliren bir gülümsemeyle annemin sözünü kesti. Benimkisi esaret büyüsü falan değil. Bildiğin gerçek hayatın esareti. Maalesef senin gibi arkamı dayayabileceğim, bana iş ve ev imkanı sağlayacak bir ailem yok. Diplomam da. Allah korusun, Hasan'a bir şey olup da ölüverse yahut ağır bir hastalık geçirse, çocuklarla birlikte perişan oluruz. Bu eski evden ve ufacık teknemizden başka hiçbir güvencemiz yok. Biliyorsun, biz günlük kazanıp günlük harcayan bir aileyiz. Ama sen öyle misin? Eşini bir kalemde silip çocuğuna sahip çıkabiliyorsun. Ekonomik özgürlüğün seni benden güçlü kılıyor. Annem çok etkilenmişti Selma ablanın itirafından. Sımsıkı sarıldı arkadaşının boynuna. Yanaklarından öptü, gözyaşlarını sildi. Allah sana da ailene de sağlıklı ömürler versin diye vedalaşırken arkadaşının haklı olduğunu biliyordu. Bu güven içinde elimden tuttu ve gözlerime baktı sevgiyle. Birlikte yürümeye başladık. Hayatımızın bir bölümünü arkada bırakarak yepyeni başlangıçlara doğru yola çıktık.